Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine güzel bir AYT tarih denemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki insanların toprağı işleyerek tarımsal üretime geçtikleri, ilk yerleşim yerleri kurdukları, çanak çömleklerin yaptıkları çağ aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, buraya baktığımızda diyor ki orta taş, eski taş, yeni taş, bakır çağı, demir çağı vardır. Yani burada ben ilk defa köyleri kurdum. Burada ilk defa tarım yaptım. İlk defa üretime geçtim. Çanak çömlek yapımına başladım. Neolitik devir yani yeni taş yani cilalı taş devri olacaktır. Baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangisi Uygurlara ait değildir? İlk kez yerleşik hayata geçtiler. Doğrudur. Uygurlar arkadaşlar Manizm dinine geçtikten sonra göçebe yaşam tarzını bırakıp yerleşik hayata geçmişlerdir. Moğolların devlet yapısında da yer aldılar. Onları teşkilatlanma açısından etkilediler. Yalnız Manas destanı Uygurlara ait değildir. Kimlere aittir? Kırgızlara aittir ve Manas destanı dünyanın en uzun destanıdır. Canlı bir destandır. Halen de arkadaşlar beyitleri ne yapılıyor? Yazılıyor. Onun için cevabımız ne olacak? B seçeneği olacaktır. Diğer soruya baktığımızda diyor ki Hazreti Ömer döneminde yaşanan Kadisiye, Celula, Nihavend savaşları ile hangi devlete son verilmiştir? Hazarlar, Sasaniler, Bizans, Emeviler, Himyeri Devleti. Hocam Hazreti Ömer döneminde hangisine son verilmişti? İran'a son verilmişti. Hocam hani şıklarda İran yok der gibisin. İran yoksa Sasani'yi alacaksın. Çünkü Sasani İran topraklarında kurulmuştur. Hatta arkadaşlar Sasanilerin yıkılmasıyla Hazreti Ömer döneminde ne olmuştur? Türkler, bakın Türkler komşu olmuşlardır. Kimin döneminde? Hazreti Ömer döneminde. Hatta Hazreti Osman döneminde ise ilk savaş ne yapmıştır arkadaşlar? İlk Türklerle savaş yapılmıştır diyeceğiz. Belencir Savaşı olarak da bilinir. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıda hangi beylik hakkında bilgi verilmemiştir? Anadolu'da kurulan ilk beyliktir. Kim? Saltuklular. Gider mi? Gider. Anadolu'daki en güçlü beyliktir. Kim? Danişmentlerdir arkadaşlar. Divri Ulu Cami en önemli eserleridir. Mengüceklerdir. İlk Türk denizcisi bu beyliğe aittir. Kim? Çaka Bey zaten bizim ilk Türk denizcimizdir. Bu da gider. Artuklular boşta kalır. D seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Diğer soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlama yönünde adımlar atılmamıştır? Hocam şimdi ben bunu nasıl çözeceğim? Tabii ki de arkadaşlar şu şekilde çözeceksin. Diyeceksin ki ilk adım A, T, S, B yolunda atılan ilk adım yani kim? Orhan Bey dönemi. Hangi beylik? 1345 yılında Karesioğullarının alınmasıyla başladı mı? Başladı. Yani demek ki ondan sonra da devam etmiştir. Ta kime kadar? Yavuz Sultan Selim dönemine kadar. Yavuz Sultan Selim de dahildir. Yani kimler? İşte Dulkadiroğullarının alınmasıyla ATSB kesin olarak sağlanmıştır. Yani Orhan 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, Arkadaşlar Yıldırım Çelebi yazmışım. Yıldırım Beyazıt olması lazım. Bunun yanında 2. Mehmet ne yapmışlardır? Anadolu Türk siyasi birliği yönünde adım atılırken hani daha Osman Bey döneminde bir girişimde bulunulmamıştır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nde ticaret yolları üzerindeki taşımacılığı meslek edinmiş kişilere aşağıdaki isimlerden hangisi verilirdi? Arkadaşlar baktığımızda Mekkari taifesi vardır. Bizim aradığımız doğru cevaptır. Bunlar nakliye işiyle de uğraşıyorlar. Derbentçi dar geçitleri korurlar. Gedik arkadaşlar Ahi Teşkilatı tarafından verilen bir ruhsat belgesidir. Dükkan açma belgesidir. Muhtesip çarşı pazarı denetler. Hirfet Teşkilatı da arkadaşlar bir sanat grubudur. Bu da gider. A seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğerine baktığımızda diyor ki milliyetçilik akımlarının etkisiyle Balkanlarda ilk ayaklananlar Sırplardır. Bu isyanın çıkmasında nedenlerin hangileri etkili olduğu söylenebilir. Toprakların savaş alanı haline gelmesi. Evet, yani Balkan topraklarında artık savaşlar da kendi göstermeye başlamıştır arkadaşlar. Rusya ve Avusturya'nın kışkırtması, bu da vardır. Yeniçerilerin halka kötü davranması, bu da vardır arkadaşlar. Yani 1, 2, 3 bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin kuruluş nedenleri arasında yer almaz? Bakın Kuvayi Milliye ne demektir? Diyeceksin ki hocam milletin kuvveti demektir. Millet neden kuvvetini kullanmıştır? Çünkü devlet kuvvetini kullanamadığı için bu sefer iş millete düşmüştür. Onun için devlet kuvvetini nasıl kullanamaz? Ordular dağıtılırsa kullanamaz. Anadolu işgale uğraması, azınlıkların yıkıcı faaliyetleri, İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirmemesi Kuvayi Milliye'ye giden yolu açmıştır. Ama ulusal egemenliği sağlama düşüncesi yoktur arkadaşlar. Yani Kuvayi Milliye'nin temel amacı ne yapmaktır? Kendi kapısının önünü süpürmektir. Yani bölgesel bağımsızlıkları gerçekleştirmektir arkadaşlar. B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diyor ki yukarıdaki gelişmelerin hangileri yer değiştirilirse kronolojik olarak sıkıntı giderilmiş olur diyor arkadaşlar. Diyor ki Sivas Kongresi'nin toplanması. Sivas Kongresi toplandıktan sonra Amasya görüşmeleri yapıldı. Amasya görüşmelerinden sonra temsiliyeti Ankara'ya geldi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. Misak-ı Milli kararları ilan edildi. Daha sonra İstanbul işgal edildi. Yani arkadaşlar kimler 2 ve 3 yer değiştirecektir. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Son soruya geldik arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi 2. TM döneminde gerçekleştiği uygulamalardan biri değildir? 1924 Anayasası'nın kabulü. Şimdi büyük ihtimal şunu düşünüyorsun. Hocam 2. TBMM dönemi ne demektir? Arkadaşlar şimdi Her bir seçim dönemi bir TBMM dönemidir. Bakın 23 Nisan 1920'de ne oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. 1923 yılında ise seçime gidildi. Hatta erken seçime gidildi. Bu 3 yıllık süreç birinci TBMM dönemidir. 1923 ile 1927 yılları arası da arkadaşlar ikinci TBMM dönemidir. Yani ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemidir arkadaşlar. Onun için benim şu aralıkta aramam lazım. Hangisi değildir dediği için bu aralık dışında olması lazım. 1924 Anayasası buraya gider. Lozan Anlaşması'nın onaylanması 1923 yılıdır. Lozan Anlaşması'na heyeti gönderen birinci TBMM'dir. Onaylayan ikinci TBMM'dir arkadaşlar. Bu da gider. İstiklal Marşı'nın kabulü 1921 birinci TBMM dönemidir. Takrir-i Sükun Kanunu 1925'tir. Çok partili hayata geçiş denemeleri, işte Terakkiperver Cumhuriyet fıkralarının kurulması 1924'e denk gelir arkadaşlar. Bundan dolayı C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.